Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Başladık, böyle gidiyorsunuz. Kutuları devirerek geçip puan topluyorsunuz. Böyle. Biraz kolay. Ama daha bu ilk levelleri. <laughs> Levelleri. Yani daha bayağı bir yolumuz var. Hop. <clears throat> Biraz sesim kısık geliyor olabilir. Hop böyle. Uy. Hop. Geçsene. Gitmiyor. Uy, çok zor. Oh, geçtim. Hangisini seçsem? Bunu. Bunu. Ve hadi bunu seç. Güzel kartlar çıktı. Bir dakika. Hop. <laughs> 10 lira aldım. Şimdi zeminlerimiz mavi olmuş. İlerle ilerle ilerle. Uçuyor. Hiç uçuşmadı. Uy. Gittim. Bunu başardım. Woohoo. Hop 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 hop. Bu sefer biraz zor olacak. Bundan düşmemeliyim. Hop. Hoppa. İlerle. Oh, geçtim yine. Çok çok şey stres ediyor insan. Gerçekten. Ama güzel bir oyun. Hop 50'ye. Hep 50 ya da 10'a düşüyorum ya. Hiç yüz gelmiyor. Hangisini? Ben. Çam. Evet arkadaşlar, diğer leveldeyiz. Level diyemiyorum. Leveldeyiz. Evet, leveldeyiz. Düştüm. Düştüm. Bir dakika, yavaş gideceğim. Şimdi düşme ihtimalimiz yok. Şu anda ben ilerlemiyorum. Şu anda ben ilerledim. İşte böyle. Kolay biraz ama bayağı bir ileri şeyleri geliyor. Hiç yanlarında tutamaç olmadan gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bunlar daha tutamaçlı. Tutamaçsız da var. Ya tutamaç dedim, şu yanlarda bizi koruyan şeyler şunlar. Bakın.
Bunun gibi zorlu leveller oluyor. Ay. Tutamaç olmasaydı ben şu anda ölmüştüm. Vuhu, top geldi. Ha, para. Hop, tekrar top. Arkadaşlar. <sighs> Çok garip. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu mavi zeminlerin adını bilenler var mı? Oh, para kazanıyorum. 790 TL'cim oldu. Şunu alacağım, şunu alacağım. Alamadım be. Geri geliniyor mu, gelinmiyormuş. Bir geçit var. Ben hiç geçitten geçmemiştim arkadaşlar. Merak ediyorum geçitten. Çok merak ediyorum. Ben bunu yine... Ben eskiden çok oyun oynayan bir insandım. Böyle hep böyle oyunları buluyordum. Ve bitirene kadar pes etmiyordum. Yani ben bunu yine çok küçükken oynamıştım. Geçiyoruz. Hop geçtik. Ay, yani oynuyorum ama unuttum biraz. O yüzden arkadaşlar hem acemiyim. Burada çok zorlanacağımdan %100 eminim. 1, 2. Ay geçemeyeceğim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden. Geçtim. İlk de geçtim. İnanamıyorum. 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 İnanamıyorum kendime. Uhu, geçtim. İlk de geçtim. Gerçekten <laughs> ay ellerim titredi ya. Nasıl bir şey? Çok çok korkutucu. Hep 10 geliyor. Hep de 10 geliyor. 10 ya da 50. 100'e ulaşamadım bir türlü. İlerle. Şu aradan da aman geçeyim ya. Tutanaçları varmış. Tutanaç yok sandım da. Ben bunu böyle geçeceğim. Evet. Devirdim. Önüme dön. Ha, döndü. Hop bu niye? Alamadım. Aman. Ay çok uzun görünüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı uzun görünüyor ya. En zorlarına gelmedim daha ben tabi. Bu niye? Oraya gidecek miyim acaba? Hadi. Hadi geçtim. Karşıda çok kötü şeyler görüyorum. Hem de böyle ikili savurgaçlar görüyorum arkadaşlar. Ya hep de 10 gelir ya. Aa, onlara gelmedik. <gasps> Yandı.
Nasıl yapacağım? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok zor. Ben onlardan nasıl geçeceğim? Ay. Heh. Diğer yere geldik. Bir yerin içine girdim. Anlamadım, bir yerin içine girdim valla. Ay ben buradan nasıl geçeceğim? Level mi atladım? Heh. Yavaş yavaş Ebrar'cığım. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Ay, arkadaşlar o kadar elim ayağım titriyor ki şu anda bilemezsiniz. Aman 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 hayır hayır düşemem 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 düşemem. Elim ayağım titriyor. Şu anda yanlarda tutamaç olmadığı yerleri söylüyorum. Ay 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 ay. Şu anda o kadar ya, telefonu ezeceğim birazcık daha terlersem. Ay, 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 ay. Bir de yer yok, zor geçiyorum öyle. Sanki kaplumbağa gibi geçiyorum. <gasps> Ölseydim. Ölemem, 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 gitmeden ölemem. Ay, hayır. Ay, hayır, hayır. İki adım kaldı. Arkadaşlar başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Ben tekrar aynı şeye geri geldik. Oh, buralar kolay ya ondan sonra. Gördünüz mü? Oranın içine gireceğim bulursam orayı. Şey bitti galiba. Keşke geçebilseydim ya. <gasps> Geçtim. Geçtim. Onlardan sonra kolay geliyor ya. Şu niye? Alamıyorum ya. Hadi hadi. Hop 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 hop. Hayır. Ben kendim ölüyorum. Neyse şeyden iki şeyi geçmiştim. Bakın. Burada ölemem. <laughs> Hadi Ebrar yaparsın. Yaparsın. O kadar şey gidiyorum ki şu anda. Görüyorsunuz. Oy. What? Ah. Ay. Ay. Vay. Vay. Başım yanıyorum. Arkadaşlar o kadar zor bir şey ki. Gerçekten. Şu anahtarları da açayım. Artık öldüm. Devam edemeyeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Ya bu da böyle bir oyun, indirip oynayabilirsin ama dikkat edin, yani psikolojik şeyler olabilir. <laughs> Görüşmek üzere.